Oriental poison.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle PC üzerinden online kafa topu oynamayı göstereceğim. Şimdi indireceğimiz program BlueStacks. Videonun altında linki vereceğim arkadaşlar. Şimdi verdiğim link bu olacak arkadaşlar. Buraya girdiğimizde şu burada download yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Ve bu otomatikmen iniyor. Ben indirdiğim için iptal edeceğim bunu. Şimdi açacağız şimdi BlueStacks'ı ve klavye ayarlarını ayarlayacağım. Göstereceğim hatta. Onu göstereceğiz şimdi. Bir dakika arkadaşlar. İptal ettim bende olduğu için. Şimdi bunu kapatıyorum. Bir saniye arkadaşlar, biraz kasma oldu. Şimdi indirdiğinizde, kurduğunuzda böyle bir şey gelecek. BlueStacks. Böyle bir şey gelecek. Bunu açıyoruz. Siz açtığınızda neydi ya onun adı? Şey gelecek, hesap Google hesabı isteyecek. Onları falan kuracaksınız. Google hesabınızı kurduktan sonra böyle bir yer gelecek size. Ondan sonra buraya tıklıyorsunuz. Online kafa topu indir yazıyorsunuz. Play Store'dan biliyorsunuzdur herhalde indirmeyi. İndirdikten sonra bir dakika arkadaşlar. Neyse. İndirdik diyelim. Bende var zaten. Siz indirin oradan. İndirdikten sonra kafa topuna tıklıyorsunuz. Online. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir dakika bekleyin. Bekleyelim. Şimdi oyun açılıyor arkadaşlar. Bir dakika, kapandı. Şunu falan kapatayım. Belki ondan yapıyordur ya. Ha, şimdi açıldı aynen. Google'dan dolayı yapıyormuş. Şimdi ben size bunu botta göstereceğim. Bot oynayarak. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela girelim birine. Girdik diyelim. Giriyoruz arkadaşlar. Bir saniye.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Şimdi buraya geldik diyelim. Şimdi arkadaşlar ben buna dokunamam. Bunu ekrana dokunamazsınız böyle yani. Değil mi? Doğru. Dokunamazsınız. O yüzden şurada WASD şey var, tuşları var. Ona tıklıyoruz. Ben daha önceden yaptığım için yeniden yapacağım arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Hepsini sileyim buradan. Bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar oyunumuzu ayarlamak için şöyle yapıyoruz. Dokunun diyor, bak buna tıklayalım. Ondan sonra buna tıklıyoruz. Hangi tuştan sola gitmek istiyorsanız o tuşa tıklayın. Ben A tuşundan gidiyorum. Ondan sonra burada da hangi tuştan sağa gitmek istiyorsanız o tuşa tıklayın. Ben D tuşundan gidiyorum. Burada da neydi ya, of. Şu oyun oynarken ok tuşları var, ona basıyorum ben. Siz hangi tuşa basıyorsanız basın yani. Burada da onlara basıyorum. Burada da W'ye basıyorum arkadaşlar. Şimdi eylem adı sol. Bunu da sağ yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Maç bitti galiba. Bir saniye devam edeceğiz. Aynen, maç bitmiş. Devam, yeniden yapalım. Bir saniye arkadaşlar. Alttaki tuşlar gittiği için ayarlayamadım, kusura bakmayın yani. Evet arkadaşlar, geldik. Tamam. Şimdi burada kalmıştık. Bunu da sağ yaptık. Bunlar da böyle kalsın. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bak burada tuş eşleştirme devre dışı diyor. Evet derseniz D'ye basarsam bu oyun oynamaz. Bunu hayır yapıyoruz. Ve geçiyoruz. Tıklıyoruz, oluyor bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Böylece oyunumuzu oynuyoruz.
Böyle oynuyoruz arkadaşlar. Android yerine kullanılıyor zaten bu da. Rahatça oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefondan daha kolay oynanılıyor zaten bunda. Gördüğünüz gibi yani. Bir de ekran büyük oldu mu sıkıntı yok. Ekran büyük zaten. Bazı kişiler bilmiyor bunun böyle olduğunu. Ben de göstereyim dedim arkadaşlar. Yani o dediğim gibi o klavye ayarını hayır yaparsanız çalışır. Evet yaparsanız çalışmaz. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve videolara beğeni geldikçe yeni videolar çıkacak karşınıza. Yeni videolarla sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar. Bu videoyu burada sona erdireceğim şimdi. Arkadaşlar videodan yararlandıysanız beğeni butonuna tıklayın ve abone butonuna tıklamayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.